Evet. Selamünaleyküm muhterem kardeşlerim. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Başta Sayın Davutoğlu olmak üzere bütün Gelecek Partili teşkilat mensuplarımızı, milletvekillerimizi, elbette Saadet Partisi il, ilçe teşkilatlarımızı da saygıyla selamlıyor. Bu toplantımızın hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Çok farklı bir dönemden geçiyoruz. Uzun yıllar böyle bir manzarayla karşı karşıya kalmadık. Ancak acılı bir manzarayla karşı karşıyayız. Elbette bugün yaşadığımız problemlere çözüm tekliflerimizi de kamu oyuyla paylaşmak bizim bir görevimizdir diye düşünüyoruz. Özellikle Filistinli mazlumların yanında olduğumuzu haykırmayı bir görev addediyoruz. Bu maksatla Mısır'a giden, Kahire'ye giden, orada bir takım temaslarda bulunan arkadaşlarımıza da yaptıkları bu görevden dolayı, ifa ettikleri görevden dolayı tebrik ediyoruz. Muhterem arkadaşlarım, görüyoruz ki yıllardır Gazze'yi adeta bir açık hava hapishanesine dönüştürenler bu sessizlikten aldıkları güçle şimdi tamamen ortadan kaldırmak için adeta harekete geçtiler. Sizlere birkaç rakam arz etmek istiyorum. Hakikaten karşılaştığımız manzaranın sadece bugüne münhasır olmadığını böylece görmüş olacağız. Aslında ta iki bin on yılından itibaren her sene kaç kişi katledilmiş?
Hepsini birden saymayacağım ama iki bin onda bin altı yüz elli dokuz kişi hayatını kaybetmiş. on bir, iki bin on birde bu iki bin altı yüz elliye, on ikide dört bin dokuz yüz otuz altıya çıkmış. iki bin on dört yılında on dokuz bini geçmiş, yirmi bine yaklaşmış. Atlıyorum. iki bin on yedide sekiz bin beş yüz kişi, iki bin on dokuzda on beş bin. Şimdi aslında biraz düşmüş gözüküyor. Daha işin başındayız. iki bin yirmide iki bin yedi yüz küsur, iki bin yirmi üçten başından bugüne kadar da on binden fazla ins-, insan Filistinli hayatını kaybetmiş. Maalesef bütün dünya bu katliamlar karşısında sustu, susmaya da devam ediyor. Biz Saadet Gelecek Grubu olarak ilk günden itibaren zulme karşı sesimizi yükselttik. Mazlumların yanında olduğumuzu, onlarla birlikte davranacağımızı bütün dünyaya ilan ettik. Gazze için yola çıkan milletvekili arkadaşlarımız işte bundan dolayı bu sebeple temaslarda bulundular. Gazze'ye girebilmek için biraz önce de ifade ettikleri gibi çok uğraştılar. Maalesef bu mümkün olmadı. Nasıl bir işgal ile karşı karşıya bulunduğumuzun en net fotoğrafı bu ziyarettir diye düşünüyorum. Türkiye'nin milletvekilleri Gazze'ye girmek istiyor ama giremiyorlar. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Almanya ve diğer ülkelerin başbakanları, bakanları, cumhurbaşkanları Tel Aviv'e gidiyor ama bizler Gazze'ye bile giremiyoruz. İşte Batı'nın ikiyüzlülüğü. İşte bizim İslam ülkelerinin acizliği, işte Türkiye'nin hali pürmelali. Hepsi birleşince bir halk göz göre göre böyle soykırıma uğratılıyor. İster istemez içimizden yere batsın sizin insan hakları ve demokrasi söylemleriniz, yere batsın sizin normalleşme süreçleriniz, yere batsın sizin reel politik anlayışınız demek mecburiyetinde kalıyor.
Muhterem arkadaşlar, Gazze insansızlaştırılmak isteniyor. Bunu görüyoruz. Ama nasıl? Filistinlilerin vatanlarını terke zorlayarak Filistinlileri. Bir aydır kılı bile kıpırdamayanların buldukları çözüm bu. Biraz önce oradaki bir hanım kardeşimizin kendi ifadesini onunla konuşan arkadaşlarımızdan bizzat dinledik. Çözüm diye sundukları şey Gazze'yi tamamen İsrail'e teslim etmek. Bunların çözümü yüz binlerce insanı mülteci olarak vatanlarını terk etmeye zorlamak. Bir türlü akıllanmadılar maalesef. Yetmedi mi milyonlarca insanın evini, barkını terk etmesi? Hiç mi ders çıkarmadınız Irak'tan, Afganistan'dan, Suriye'den demekten başka çaremiz kalmıyor. Bu adım sadece Büyük İsrail projesi çerçevesinde atılan bir adımdır. Bunu hiç mi anlamadınız sorusunu sormak istiyoruz iktidara. Hem sivil dediğiniz insanlar kimler? Siviller diye bahsediliyor. Filistinliler değil. Vatanlarını korumaya çalışan tüm Müslümanlar adına Mescid-i Aksa'ya sahip çıkanları nasıl böyle adlandırabilirsiniz? Birileri gibi terörist mi diyeceksiniz, yoksa, yoksa birileri gibi sadece silahlı unsurlar olarak mı adlandıracaksınız bunları? Herkes bilsin ki buna ne yazık ki ülkemizin iktidarı da dahil ediyorum. Gazze Filistin'indir. Kudüs'ün doğusu da batısı da Filistinlilere ait. bin sekiz yüz doksan yediyi ve bin dokuz yüz on yediyi bilmeyenler bin dokuz yüz kırk sekizde bir emrivaki ile İsrail'in kuruluşunu ve bin dokuz yüz altmış yedi yaşayan, altmış yedide yaşananları da maalesef anlamayanlardır. Sandılar ki İsrail duracak. Sandılar ki İsrail bugüne kadar uyguladığı zulme son verecek. bin dokuz yüz kırk sekizi ve bin dokuz yüz altmış yediyi unutanlar bugün kalkmışlar çözüm diye Gazze'yi boşaltmayı teklif ediyorlar. B O P'un tıkır tıkır işlemesi Demek neyse bu adım da aynen odur. Bizim açımızdan teklif dahi edilemez, gündeme dahi getirilemez bir konudur bu. Bunu teklif etmek emin olun ihanettir. Bu teklif karşısında acaba diye düşünmek ise maalesef gaflettir. Bu Kıbrıs'tan vazgeçelim, mavi vatan iddialarımızdan vazgeçelim, İsrail'i daha da büyütelim, coğrafyamızda onulmaz yaralar açalım, Mescid-i Aksa'yı hep sahipsiz bırakalım demekten başka bir şey değildir maalesef. Herkes bilsin ki biz bunu hiçbir zaman kabul etmeyeceğiz. Bu işbirlikçi anlayışı kökünden reddettik ve reddetmeye devam edeceğiz. Diplomatik ilişkilerde kameralar önünde semboller üzerinden sözde mesajlar verip kapalı kapılar ardında bu tür anlaşmaları kabul eden anlayışla mücadelemize ise kararlılıkla devam edeceğiz. Burada kısaca bir paragraf açmak istiyorum. Bütün bu gelişmeler Batı'nın emperyalist anlayışını çok net bir şekilde ortaya koymuş bulunuyor. Görüyoruz ki Batı alemi ne uluslararası hukuka uymayı ne de insan haklarına sahip çıkmayı benimseyebiliyor. Esas yüzleri şimdi ortaya çıktı. Kendilerine göre kurdukları bir düzen belli bir zaman içinde ihtilafsız devam ederken insan haklarından, hukukun üstünlüğünden dem vurdular. Ama bu ne zaman onların ideallerine ters düşen bir noktaya geldi, bu prensipleri terk ettiler. Eski kodlarına geri döndüler. Artık bu bloğun dünyaya huzur ve barış getirmesi mümkün değildir. Bunu iyi bilmemiz icap eder. Biz bu bloğun parçası olamayız, olmayacağız da. Bunu herkes böyle bilsin. Batı emperyalisttir. Eskiden beri sömürgecidir. Her gittiği yerde insanları ya katletmiş yahut da ikinci sınıf insan muamelesi görmüştür. Şimdi buradaki arkadaşların çoğu bilmez. Bundan önce Amerika'da elli sene, altmış sene önce nasıl bir yaşantı vardı? Ben size söyleyeyim. Yerliler, siyahiler beyazlarla aynı otobüse binemezlerdi.
Aynı lokantada yemek yiyemezlerdi. Çocuklarını aynı okula gönderemezlerdi. Ben size ne diyorum, anlıyor musunuz? Amerika'da bu fiilen yaşanıyordu. Şimdi, şimdi kalkıp bunlar dünyaya insanlık örneğini sergileyecekler. Güya hukuku üstün tutacaklar. Şimdi hukukun üstün tutulma zamanı değil, insan haklarına sahip çıkma zamanı değil diyorlar. Biz bunu anlamak mecburiyetindeyiz. Görmek mecburiyetindeyiz. Bunun için biz bu emperyalist anlayışın bir parçası olamayız, olmayacağız. Muhterem arkadaşlar, değerli milletvekillerimiz, biz bugünlere maalesef adım adım geldik. Yapılanlar ve yapılmayanlarla, verilen tavizlerle bugüne geldik. Irak ve Afganistan'da yapılan yanlışlar, Tunus, Libya ve Mısır'da yaşananlar bugüne durumuna sebep oldu. Onlar oralarda yapılan yanlışlar Suriye'de daha büyük problemlerin doğmasına sebep oldu. Bu süreçlerin her birinden İsrail'i birinden İsrail güçlenerek çıktı maalesef. Evet, birileri iktidarlarını hep korudu. Ancak bölgemiz her geçen gün daha huzursuz ve daha güvensiz bir bölge haline geldi. Ülkesini kalkındırmayı değil, kendisini ve çevresini zengin etmeyi önceleyen işbirlikçi yönetim anlayışı zalimler karşısında maalesef suskun kaldı. Vatandaşlarının hayat standartlarını değil, bindikleri arabanın modelini yükseltmeyi, birbiri ardınca yazlık ve kışlık saraylar inşa etmeyi tercih edenler maalesef mazlumları yalnız bıraktı. Muhterem arkadaşlar, bilinmeli ki Gazze bugün bu haldeyse İslam ülkelerinin yöneticilerinin sorumluluklarını yerine getirmeye işlerindendir Eğer bir avuç Siyonist dünyayı böylesine pervasızca ateşe verebiliyorsa, İslam ülkelerinin yönetiminde bulunanların kendi ülkelerini güçlendirecek politikaları uygulamamasından kaynaklanmaktadır. Eğer bugün Filistin meselesinde kör, sağır ve dilsiz taklidi yapılıyorsa, bilinmelidir ki zamanında atılması gereken adımların atılmamış olmasındandır bu. Türkiye'mize, Türkiye'mizi ele alırsak yirmi bir yıldır iktidarda bulunan arkadaşlarımız ülkemizi maddi ve manevi olarak kalkındıracak politikalar uygulamamışlardır ve bugüne de biz bu sebeple ulaştık, geldik, acziyet içine düştük. Sosyal hayatta ahlakı ve adaleti esas almış olsalar da arkadaşlar, ekonomik hayatta üretimi esas alarak ülkemizi güçlendirmiş olsalardı, dış politikada şahsiyetli bir politika takip etselerdi, İsrail bölgemizde böylesine rahat at koşturamazdı. Tarım ve hayvancılıkta bile kendi kendine yetebilen bir ülkeyken bugün her şeyi ithal eder hale gelişimizdir. İşte bugün elimizi kolumuzu bağlayan. Muhterem arkadaşlarım, şimdi buradan yine iktidara sesleniyor, sesleniyorum. Herkes bilsin ki borç alan emir alır. Biz bunu yıllardır söylüyoruz. Yapmayın dedik, dinlemediler. Kendi ihtiyaçlarını üretmeyen başkasına muhtaç hale gelir dedik, anlamadılar. Borç, faiz, borç sarmalında, sarmalına kendini kaptıran bir daha kurtulamaz dedik, dinlemediler. Mavi Marmara ihmal edilerek maddi kalkınma mümkün değildir dedik. Maalesef onu bile kendileri ortaya yapmış olmasına rağmen anlatamadık. Bugün gelinen nokta işte ortada. Sadece kınamayla, mitingle, konvoyla, fotoğraf karelerindeki semboller ve jestlerle durumu kurtarmaya çalışıyor arkadaşlarımız. Muhterem arkadaşlar, Açlık sınırının on üç bin lirayı, yoksulluk sınırının da kırk dört bin lirayı geçtiği, buna karşılık emeklinin sadece yedi bin beş yüz, asgari ücretlinin ise on bir bin dört yüz liraya mahkum edildiği bir ülkenin dış politikası etkili olamaz. Bilmeliyiz ki daha maalesef K Y K yurtlarındaki asansörlerin güvenliğini bile sağlayamayan bir ülkenin mazlumlara güven vermesi mümkün değildir. Muhterem arkadaşlar, tabiri caizse eğri oturup doğru konuşalım. Kendi ülkesinde adaleti tesis edemeyenlerin başka ülkelerde yaşanan adaletsizliklere karşı söylediği cümlelere kimse itibar etmez. Sırf gazetecilik yapıyor diye gazetecileri tutuklarsanız, tutuksuz yargılama esasken tutuklu yargılamayı bir norm haline getirirseniz kimse sizin sözlerinizi dikkate almaz. Bizim iktidara dönük eleştirilerimiz sadece bugüne dair değildir. Dünden bugüne yapılan yanlışların bugün bizi getirdiği noktayadır bizim temel itirazımız. Dünden bugüne satılan fabrikalaradır bizim itirazımız. Irak'a binlerce sortinin bizim topraklarımızdan yapılmış olası olmasınadır bizim tepkimiz. Kurduğumuz cümlelerin tonun, tonunu belirleyen husus yirmi bir yıldır B O P'un adım adım uygulanışı ve eş başkan olarak buna ya ortak olmuş ya da göz yummuş olmasınadır bizim itirazımız. İsraf, rüşvet ve yolsuzluk düzeninin ülkemize, ülkemizi getirdiği noktayı biliyoruz. İşte yirmi bir yıldır yükselttiğimiz itirazımızın temel sebebi bunlardır. Değerli milletvekili arkadaşlarım, kıymetli misafirlerimiz, adaletten eğitime, sağlıktan, ekonomiden dış politikaya varıncaya kadar Her bir parça bütün bir yaklaşımla ele alınmak mecburiyetindedir. Ülkemiz içinde, başka ülkeler içinde eğer tutarlılık istiyorsak, birinde meydana gelen bir yanlış zincirleme etkiyle diğerlerini etkilemektedir. Adalet düğmesini yanlış ikilemek, iliklemek, ekonomi düğmesinin de yanlış iliklenmesine, ekonomideki yanlışlıkla, yanlışlıkla dış politikada acziyete götürmektedir bizi. Bugün Türkiye Filistin meselesinde aktif bir rol üstlenemiyorsa işte sebep bunlardır. Bugün İsrail alçakça saldırılarına devam edebiliyorsa iki bin ikiden bu yana uygulanan yanlış politikalardır. Bugün Gazze'ye insani yardım dahi ulaştıramıyorsak Türkiye'yi güçlü kılacak politikaların bugüne kadar uygulanmamış olmasındandır. İsveç'in NATO üyeliği konusunda çizilen zikzaklardır bugün İsrail'i bu denli şımartık bir çocuk haline getiren. Özellikle yirmi bir yıldır ısrarla yapılan yanlışlardır. Bugün Gazze'nin bu denli çaresiz bırakılmasının sebebi. Muhterem arkadaşlar, biz dün ne dediysek bugün de aynı şeyleri söylüyoruz. Dün nerede duruyorsak bugün de kararlı bir şekilde aynı yerde duruyoruz. İsrail'in güvenliğini tesis edecek her bir adıma dün olduğu gibi bugün de karşı çıkıyoruz. Sivillerin tahliyesi adı altında Gazze'nin insansızlaştırılmasını kesinlikle kabul etmiyoruz. Vatanlarına sahip çıkan ve Müslümanların onurunu kurtaran Hamas'ın mücahitlerine benzer bir mücadeleyi bir asır önce yürüten Gazi Meclisimizin çatısı altında selam ve dualarımızı gönderiyoruz onlara. Saadet Gelecek Grubu olarak özgür Filistin için haykırmaya bundan sonra da devam edeceğiz inşallah.
İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgemizde yürüttüğü ve adım adım ülkemizi kuşatan politikalarına karşı kararlılıkla mücadele etmeye devam edeceğiz. Andolsun ki Gazze'yi Siyonistlerin emellerine terk etmeyeceğiz. Mazlumları asla sahipsiz bırakmayacağız. Andolsun ki emperyalizmin ve Siyonizmin tuzaklarını mutlaka boşa çıkaracağız. Andolsun ki herkes sussa da biz susmayacağız. Herkes bu davadan vazgeçse de bizler kesinlikle vazgeçmeyeceğiz. Bu sözlerle konuşmamı tamamlıyor. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyor. Mazlum Filistin halkının bir gün kendi bağımsızlığını buradan ilan etmeyi, hepinize duyurmayı ümit ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Sayın Genel Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Evet, değerli misafirler, Saadet Partisi Kahramanmaraş Teşkilatımız da burada, hoş geldiniz diyorum. Ve Saadet Partisi Kahta Belediye Başkanımız Sayın İbrahim Yusuf Turanlı burada, hoş geldiniz diyorum. Evet, e, gün gelecek, çok da vakit geçmeden altı ay sonra biz bu kürsüden hem Gelecek Partili hem Saadet Partili çok sayıda belediye başkanımızı da anons edeceğiz diyorum.